Evet arkadaşlar, bugün Kartal Ege ile bir oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar dinozor avlama.
Dinozor T-Rex avlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. O kadar korkunç ki T-Rex.
Evet arkadaşlar. Sniper'la 5-10 kere vuruyoruz, ölmüyor. O bize bir ısırıyor, ölüyoruz. O yüzden çok zor.
Evet. Şu şey T-Rex'i çağır. Gördüğünüz gibi T-Rex çağrıldı. Evet. Değil mi Kartal Ege? Evet arkadaşlar. Şu anda ben elimle çekiyorum. Hiç olmadık zamanda çekiyoruz. O yüzden yani sıkıntılar olabilir. Evet arkadaşlar, T-Rex geliyor. Bizi birazdan öldürecek. Gerçekten öldürecek. Ve geberdik arkadaşlar.
Dur dur dur.
Geberdik arkadaşlar. O yüzden şimdi Kartal Ege çekmeye başlıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben oynayacağım. Beni T-Rex 5 kere 10 kere öldürdü yani. Söyleyebilirim.
Evet. Arkadaşlar tam öldürüyorduk daha önce. Ama arkadaşlar tuş bizim takılıyor. O yüzden pek olmuyor. Yani ikide istediğimiz zaman ateş edemiyoruz. Tuş takılıyor.
Arkadaşlar bugün hedeflerimiz farklı olacak. Biraz
Arkadaşlar pardon.
şunu da şey yapalım. Uğraşalım değil mi Kartal Ege? Evet arkadaşlar. Nişana geçeyim mi?
T-Rex, T-Rex.
Aynen. T-Rex değil.
İşte neyse.
T-Rex mi? Evet, taş taş taş. Taş. Oh. Hadi hadi.
Arkadaşlar taşa çıkınca vuramıyorlar sanırım. He.
Aa, öldürdüm.
Arkadaşlar vuruyorlarmış, pardon.
Ya arkadaşlar taşla vuruyorlar da. Şimdi taşta hemen öldüremiyorlar.
Evet arkadaşlar 2-3 kere vurmaları lazım.
Of, yanlış bölüm açtım ya.
Evet yer ya.
Olsun.
En zor bölümü açtın he.
Ha?
Bulutlu her yer. Bir şey görünmüyor. Sis her yer.
Olsun. Evet arkadaşlar, bu şey 7 yaş altı izleyemiyor. Çünkü biraz korkunç değil mi?
Bence korkunç değil.
Biraz korkunç. Yani biraz T-Rex korkunç. Evet arkadaşlar, hiçbir şey gözükmüyor. Ben de göremedim bir şey ya. Ne oldu la? Çok kötü bir bölüm ya. Evet arkadaşlar, gerçekten çok yazık ya. Yazık yani buraya. T-Rex çağırmayalım ya burada. İlk önce baştan sona gidelim bence. Değil mi?
Aynen.
Bu yırtıcı mıydı Kartik?
Bakayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize karşılık veriyor.
Nişan al. Arkadaşlar bu arada dinozorlar 40-50 metreden bizim adımımızı bile duyabiliyor. O yüzden biraz zor.
Bir telefona baksana. Bir çağır. Çağır. Dur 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 dur. Yavaş eğilerek git. Eğilerek git. Eğilerek. Tam o geliyor. Nişan al. Nişan al. Nişan al.
Bir dakika. Gördün mü bizi?
Vur.
Ölmedi.
Vur.
Ne vurayım ne?
Olmadı.
Kaçtı mı? Bu bizi öldürebilir mi?
Hangisi?
Şu daha deminki. Nasıl öldük ya?
Arkamdan T-Rex saldırdı.
Ya arkadaşlar şu T-Rex'i bölümü kapatalım o zaman. Size daha
Evet arkadaşlar, diğer orada da var. Orada da var.
burada da var.
Yana en başa geç. Diğer orada yok, orada. Diğer O'ya bas, geç yana. Geç. Hunta bas. Tıkla çarpıya. Geçsene yana.
Yana geçti.
Bir saniye arkadaşlar. Ver şunu.
Evet arkadaşlar, burası T-Rex'siz ve kimse ölmüyor burada. Ama ejderhalar ölüyor.
Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar ben bir de bugün öğrendim oyunu daha ama biraz ustalaştım yani. Bugün öğrendim ama ustalaştım değil mi Kartalege?
Evet.
Burada yırtıcı hayvanlar yok. Size göstereyim hemen. Burada böyle hayvanlar var. Zaten 3 tane hayvan varmış. Hayvan. Hayvan. Hayvan varmış. Kartik.
Evet.
Gözükmüyor ya.
Bilmiyorum ki.
Hı. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey gözükmüyor. Sizler için biraz zorlu. Yani bunu öğrenmek bayağı zor biraz. Değil mi Kartalege? Bir de tuşlara sıkı basmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, oyunu zor zaten. Evet arkadaşlar, sıkı basmazsanız ateş etmiyor. Gerçeklik gibi. Gerçeğe de tetiğe yavaşça basarsanız ateş etmiyor. Diğer yanda bir dinozor var.
Bakalım mı? Kimmiş?
Heh.
Buymuş. Hallederiz.
Tıkatı.
Hallederiz.
Al sniper eline. Yaklaştın. Sanırım şu dağın arkasında.
Telefonla gidelim mi? Arkadaşlar bizi duymadı. Niye ya? Niye ki bizi duymadı? Biz onu görmedik. Ama burada bir tane daha varmış.
Diğer bir şey oldu telefonu. Diğer. Telefonu bak. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Pardon, bölümün ortasında bıraktık arkadaşlar.
Likelamayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. İyi akşamlar.